Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine köydeki çiftlikteyim. Bugün de size şöyle bir ispençlerimi tanıtayım dedim, köydekileri. Şöyle bir zoom yapalım. Göstereyim şöyle. Çok güzel yavru atıyorlar rengarenk. Köyde olduğum için millet dışarıda burada. Korona burada çok gelmiyor buralara. O yüzden millet dışarıda. Onların seslerini duyabilirsiniz. Bunların ee, tavuğumun iki tanesini şey yedi. Sansar yedi. Ne yazık ki. Bakın her yere uçuyor bunlar. Bunlar bu cinsler böyle zaten. Her yere uçabiliyor. Hemen indireyim. Tekrar başlatayım videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirdim. Horozum bakın. Tavuğum da çok güzel maşallah. Rengini falan görüyorsunuz. Horozum da öyle. Gördüğünüz üzere. Hemen Brahmaların yanına gittiler. Brahmalar da orada. Brahmalar karılamıyor bunlara. Yani eşleyemiyor bunlarla. O yüzden buraya koyuyoruz bunları. Bunların yanına. Bakın aralarındaki farkı görüyor musunuz Brahma'yla? Çok büyükler yani. O yüzden buraya koyuyoruz bunları. Bugün diyeceklerim bu kadardı. Bugün de sizlere bunları göstereyim dedim böyle ikisini. Bunların yavruları çıktı. Yavrularını da göstereyim inşallah bir dahaki videoda. Hem size görüşmek üzere.